Evet, programımız Isparta'da yolculuğuna kaldığı yerden devam ediyor sevgili izleyenler. Şu anda yanımda İbrahim Bey var. İbrahim Bey Isparta bölgesinde inşaat alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Firmalarını ziyaret ettik. Bakalım Isparta'da inşaat anlamında firmamız neler yapıyor? Kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz İbrahim Bey programımıza.
Merhabalar, teşekkürler, iyiyim, sağ olun.
Nasılsınız?
Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz İbrahim Bey. Öncesinde şuradan başlayalım plan projelerden evvel. Ne kadar zamandır inşaat sektöründesiniz?
Şimdi inşaat sektörü e, ata baba mesleği olduğu için uzun yıllardır, e, bu sene on dokuzuncu senemiz oldu. Yani inşaattayız biz. E, biz daha çok böyle hani e, Isparta'da, Isparta ilinde olmamızın sebebi nitelikli böyle akıllı daire işte sistemleri dediğimiz e, konut, yaşam alanları üreticisi olan bir firmayız. Bizim Kütahya'da şantiyelerimiz oldu. Afyon'da, Türkiye'nin belirli bölgelerinde taahhüt işleri yaptık biz. Ee, özel sektör, resmi sektörler. Ee, şu andaki bizim e, temel hedefimiz daha çok konuta odaklandık biz. Ee, yaptığımız projelerimizde site tarzında kapalı otoparklı, fonksiyonlu, akıllı daire sistemleri ve ilerleyen e, günlerde de bizim hedefimiz, vizyonumuz e, kendimizi geliştirmek, yaptığımız projelere ilaveten hani daha ne katabiliriz, insanların rahat edebileceği, ailesiyle mesut ve mutlu olabileceği, kullanışı daha fonksiyonel, daha böyle güzel projeler için çabamızı gösteriyoruz. Bizim inşaat firması olarak lanse ediliyor ama bizim kendi bünyemizde iç mimarlarımız, mimarlarımız, inşaat mühendisi, teknik kadromuzla bir arsa önümüze geldiği zaman hani baktığımız zaman ilk etapta bizim düşüncemiz burayla alakalı hani ihtiyaç dahilinde yaşam alanı, hani biz çok böyle hani konut daire lanse etmiyoruz da yaşam alanı daire, yani yaşam alanı yaptığımız zaman insanlar rahat edebileceği bir şekilde işte metrekareleri ona göre tasarımlarını, iç mimari uygunluğu yapıp gelen insanlara sunmak. Şimdi şu anki mevcut süreçte bizim dört tane projemiz var. Gene Isparta merkezde olmak üzere. Biz bunlarda hani daha yeni yeşil enerji, bu biliyorsunuz hani son dönemlerde bu binalara bu G E S, güneş enerji panelleri, biz üzerinde çalışıyoruz. Gerçekleştirebilirsek bina kendi enerjisini hani üretebilme anlamında ve o daire hak sahibi, yani konut yaşam alanı alan insanlara da biraz daha avantajlı gelmesi için projeler geliştiriyoruz biz şu anda. Genelde site tarzında gittiğimiz için de bunlar çok problem olmuyor. Bitişik nizam veyahut da hani nasıl anlatayım size, müstakil bina değil de site tarzında büyük arsalara, lokasyon olarak da böyle biraz daha güzel yerlerde, güney cephelerde, güneşi görebilecek yerlerde proje geliştirmeye çalışıyoruz. Yani konut üreticisi olarak iki on yılından bugüne iki bin yirmi iki, on iki yıldır Isparta merkezde, e, ürettiğimiz bu yaşam alanlarını alan, e, arkadaşlarımız işte bir arkadaşını daha getiriyor veya da bir dostunu daha getiriyor ve sürekli, e, barınma artı yatırım aracı olarak kullanılıyor. Hani şimdi insanlar tamam bir şekilde bu işte konut aldığı zaman, e, barınma ihtiyacı, yani yaşam alanı alıp da işte yuvasını kurmak için veyahut da yeni evlenecekse evlenmek için, çoluk çocuğa oturmak için, ondan ziyade yatırım, yani çok rağbet görüyor. Biz, e, on iki yıl süresi içerisinde ilk günden bugüne kadar verdiğimiz bu yaşam alanları yatırım olarak da yüzde dört yüz, yüzde beş yüzlere kadar değer arttığını görebiliyoruz biz. Yani bu da insanlar için, e, cazip geliyor. Ve bizim yeni projelerimiz de var. E, dediğim gibi gene aynı merkezde olması kaidesiyle belirli mahallelerde, gene merkezi konumda, burada çevre illerde, merkez, Isparta merkezden, e, arkadaşlarımızı, dostlarımızı, insanlar daha detaylı görmeleri için, gelip de yerinde incelemeleri için ofisimize çay kahve içmeye davet ediyoruz.
Peki şimdi burada aslında çok güzel planlar, projeler yapmışız, çalışmalarımız mimarlarımızla birlikte güzel çalışmalar yürütmüşüz. Ee, akıllı demiştiniz, akıllı evler e, kelimesini kullandınız. Şimdi biraz da aslında e, tabii ki de bu işte G E S dediğimiz sistemle vesaire çalışmalar yapıyorsunuz ama aynı şekilde evlerin içerisinde, daha doğrusu şöyle sorayım, bir anahtar teslim usulüyle zannediyorum ki sizler çalışıyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki bu evin içerisinde hani akıllı ev dediğimizde, e, evin içerisinde sizin olanaklarınız neler ya neler yapıyorsunuz o evin içerisinde? Çok kısa da onlardan bahsedin.
Ya şimdi akıllı sistem dediğimiz bu zayıf akım, hani elektrik zayıf akımlardan oluşan bir sistemle çalışıyor. Altyapısından bahsediyorum. Üst yapısı şöyle oluyor. Hani bina ana girişleri, site girişleri veyahut da binanın işte kendi girişine, e, biz on iki işlik bir büyük ekran yerleştiriyoruz. Bu tabii ki dokunmatik ve yüz tanıma sistemi oluyor, avuç tanıma sistemi oluyor. Dışarıdaki insanların hani oraya girmesini bir nebze güvenlik sağlıyor. E, bu ilk girişte, gerisinde daire, hani yaşam alanı konutun içerisinde de gene aynı yedi veyahut da dokuz işlik bir ekran yerleştiriyoruz. Panel gibi hemen bu daire girişte çelik kapının sol tarafında diyafon dediğimiz sistemin olduğu tam yerde. Bunu insanlar, e, ne yapıyor biliyor musun? Bunu o panelden, e, bütün beyaz eşyaları kontrol edebiliyorlar. Oda sıcaklığını, ev sıcaklığını görebiliyorlar. İstedikleri, e, boş odaların ışıklarını direkt otomatikmen kapatabiliyorlar. Evden çıktıkları takdirde de ne yapıyor bu insanlar? Telefona bağlıysa, internet varsa eğer, Wi-Fi yani çalışıyorsa internette bağlı olaraktan onu kontrol dışarıdan edebiliyorlar. Değilse de orada tek bir tuşa basıyorlar. İşte bir beş dakika sonra ev terk edilecek. Bütün o, e, beyaz eşyaları olsun, kullanılmayan ışıklandırmalar olsun, e, yani oradaki birçok, e, elektrik ve elektronik, e, cihazı sistem devre dışı bırakabiliyor.
Yangın ve hırsız alarmı var gene aynı panelin içinde. Siz yokken eve birisi girdi, tak telefonunuza mesaj geliyor, en yakın karakola bildirim yapıyor. Bu da e, insanların güvenliği için. Yangında bir olumsuzluk durumunda tekrar sizi ve en yakın e, polis merkezine uyarıyor.
Evet. Yani aslında uzaktan kontrol açısından da tamamen kullanışlı bir sistem diyebilirim. Ee, şimdi burada aynı zamanda sizin sektörünüzde yenilikleri ve modayı takip etmek de aslında bir nevi çok önemli diyebilirim. Ee, çünkü, e, sürekli aynı sistemlerle, aynı planlarla ev çıkartmıyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, mimarlarınız özellikle bu konu üzerinde çalışırken her zaman yeni projeler, işte yeni planlar, daha yeni ne yapabiliriz? Bunları da yakından takip ediyor musunuz?
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi e, ben başta söylemiştim, tekrar genel lanse edeyim. Şimdi biz hani e, projeler anlamında hani insanlar üç oda bir salon üç artı bir, dört oda bir salon dört artı bir veyahut da işte iki artı bir bu şekilde lanse ediyor ama öyle değil aslında Eda Hanım. Şimdi bizim projelerimiz bir projede farklı üç tane üç artı bir daire olabiliyor. Bunun artı özellikleri kullanım amaçlı hani iç mimarlarla çalışıyoruz biz. E, odaların büyüklüğü veyahut da işte içinde kilerin olup olmaması, saunalı bizim projelerimiz var şu anda birebir uyguladığımız. Daha sonra detayları da size göstereceğiz. E, gene aynı dört artı bir de bu şekilde. Yani biz e, işte yani tamamıyla şey olarak görmüyoruz. Hani bir e, konut betondan ibarettir, kazanç odaklı değil de kullanım amaç önemli bizim için ve insanların görüşleri çok önemli. Bunun üzerinden tabii ki de projelerimiz farklı farklı özelliğini gösteriyor Eda Hanım.
Şimdi aslında burada tamamen, e, insan odaklı çalışıyoruz. E, burada müşterimiz ne istiyor? Aslında tek sorduğumuz soru bu. Ekip bu soruyu sorup müşterinin isteği doğrultusunda ya da o, o yaşam alanını ne kadar daha kullanılabilir yapabiliriz noktasında aslında burada planlar, projeler yürütülüyor diyebilirim. E, peki burada kullanmış olduğunuz bir sosyal medya ya da bir web sitesi olabilir. Bunun adını söyleyelim ki İbrahim Bey, izleyenlerimiz de sizleri çok daha yakından incelesinler.
Ee, İDEMİR İnşaat, İDEMİR Yapı A Ş firması olarak geçiyor. Bu resmiyette ve sosyal medyada da bu şekilde. Bizim Instagram, Twitter, Facebook hesaplarımız var. Arkadaşlarımız isteyenler bizi oradan takip edip e, o bilgiyi alabilirler. En iyisi yakın yerlerde olan insanlarımızı da ofisimize çay kahve içmeye davet ederiz. Çalışmamız bu şekilde devam ediyor.
Şimdi röportajı bitirirken son olarak da şu sorunun cevabını almadan gitmek olmaz ki gerçekten güzel çalışmalar yapan bir firmasınız. Neden burayı tercih etmeliler? Buranın farkı nedir?
Ya Isparta'da ilk geldiğimizde biz burada e, taahhüt işiyle alakalı bir çalışmamız oldu. İlçelerinde çalıştık biz. Merkezde bir konut ihtiyacı oldu bizim. E, kiralama anlamında bulamadık biz. Araştırdık, bulamadık uzun uğraşlar üzerine. Satın alma yoluna gittik. Küçük bir şehir, hani Akdeniz'in küçük bir şehri olduğu için rekabet burada biraz yok gibi gördüm ben. Hani büyük şehirlere göre işte Antalya hemen yakın zaten, burası bir onun arka bahçesi gibi ve biz e, konut eksikliği burada, yani bu işi yapan insanların çok olmadığını gördük ve konut üretimi ihtiyacını görünce biz buraya bir yapalım, hani nasıl olur fark ettik, yatırımlarımızı buraya çektik biz.
Bölgedeki eksikliği fark ettiniz.
Belirli yerlerde de şu an Türkiye'nin belirli yerlerinde yaptığımız işlerle alakalı da oradaki çalışmalarımızı, oradaki bizim yatırımlarımızı tekrar Isparta'ya getirip konuta çeviriyoruz biz Eda Hanım.
Programımıza katıldığınız ve sektörünüzle alakalı vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bitirmeden önce bizlere, izleyicilerimize söylemek istediğiniz son cümlelerinizi alıp röportajımızı sonlandıralım İbrahim Bey.
Öncelikle size çok teşekkür ederim ekibinize. Geldiğiniz için çok sağ olun. Ee, ya zor süreçlerden geçtik. Bu pandemi dönemlerinde vesaire şu anki dünyanın e, içinde bulunduğu şartlar zor süreçlerden geçtik. Herkese sağlıklı, sıhhatli, güzel günler dilerim. Ve yatırımlarınızı bence kendi düşüncelerimiz ve yatırımcılarımızın da söylediği konutta gayrimenkule çevirmeye dikkat edin derim. Sağlıklı kalın, esenlikle kalın. İyi günler diliyorum.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Biz İbrahim Bey'le röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Isparta bölgesinde gerçekten iddialı, işinde başarılı bir yapı inşaat firmasının konuğuyduk bugün. E, şimdi sizleri birazdan bu firmanın yapmış olduğu çalışmalarla baş başa bırakacağım. O güzel çalışmaları ekranların karşısına getireceğim sizler için. Ama tabii ki sizler de çok daha detaylı bir inceleme yapmak isterseniz kesinlikle firmamızı bir ziyaret edin diyoruz yakın bölgelerdeyseniz. Onun dışında sosyal medya hesapları ve web sitelerine de bakabilirsiniz. Programımız Isparta'da yolculuğuna kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.